bağlamayacaksın bir şeye, öyle kör körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik apar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni. Senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın çok sahiplenmeyince çok ait de olmasın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillerin gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmasa kaybetmekten de korkmasın. Onlarsız da yaşayabilir misin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mısın elinde? Paldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeylere sahipleneceksen, çatıların gökyüzüyle birleştiği yerlere sahipleneceksin. Gökyüzüne sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin, mesela gök kuşağı senin olacak. İlle de bir şeylere ait olacaksan, renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya, ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın çok sahiplenmeden çok ait olmadan yaşayacaksın hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de senin kalacakmış gibi hayat ilişik yaşayacaksın ucundan ucundan tutarak